Merhaba arkadaşlar, Güllü'nün şüpheli ölümüyle ilgili videolar yapmaya devam ediyorum. Bunun sebebi gündemden bu konu düşmesin, kamuoyunun dikkati bu konuya yönelsin. Çünkü benim en çok aldığım eleştiri ne biliyor musunuz? Özellikle de yakın çevremde amma da taktın ha bu konuya. Yani ateş düştüğü yeri yakar. Güllü'nün hayranları olarak biz Güllü'nün sonunun ne şekilde olduğunu merak etmekte haklıyız. Ama bu soru işaretleri bir türlü kafamızdan gitmiyor. Sultan'ın dün röportaj vermesi kafalardaki soru işaretlerini biraz daha artırdı. Sultan'ın verdiği röportajı kelimesi kelimesine editleyip hepsinden bir mana çıkaracak zamanım yoktu. Dün bir video attım ben, ona bakabilirsiniz. Orada kendi yorumumu katmıştım. Daha önceki videolarımda da bu konuları hangi yayınlardan takip ediyorum onların videosunu atmıştım. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Hakan Ural'ın sabah ben programını izledim. Ve programda Güllü'nün kızı şöyle diyor. Bebek odasını göstermediğimiz için çok fazla eleştiri alıyoruz. Buyurun bebek odasına da bakın. Ben kişisel yorumumu şu şekilde yansıtıyorum sizlere. Madem o odayı gösterecektiniz, zaten sizi suçlayan yok. Şüphe duyuyoruz biz bu düşüş şekline. Neden daha en başında o oda açılmadı değil mi? Güllü'nün özel alanları her taraf gösterildi de neden o oda gösterilmedi? Tepki koyduk ve en sonunda o odayı da bize gösterdiler. Minik kızımızın odasıymış. Biz onların acısını anlıyoruz. Anne kaybetmek hiç kolay değil ve hiç kimse, medyada yayın yapan hiç kimse zaten onlara siz suçlusunuz demiyor. Onların tek bir kabahati var ve onu biraz dün Tuğberk düzeltir gibi oldu. Ya böyle canından kanından hani böyle bir haykırış istiyorduk. Tuğberk Hakan Ural'ın programında annemin bugün doğum günüydü, ben sultanım dedi annesine, çok hoşuma gitti. Ve yani anneyi öyle sahiplenmelerini istedik. Çünkü Güllü'nün arkasından hani söylenen çok, ya bu kadın zaten gece sahnelere çıkan bir kadın. Alkol almadığını kimse söylemiyor. O evde daha önceleri de çok içti. Bu biliniyor. Yani sadece alkol nedeniyle kaydı düştü. Bizi ikna etmediği için bu yayınları yapıyoruz. Ve ben bu yayınları yapan insanları takip edip benim çevremde, benim kitlemde eğer onları takip etmeyen varsa ben söylemiyorum, bir de oraya bakın demek istiyorum. İşte Esra Ezmeci bu olayı başından sonuna kadar çok güzel takip ediyor. Ve bizim kafamızdaki soru işaretlerinin birçoğu onda da var. Hakan Ural'ın tutumu da zaten şöyle, hani çocukların üzülmelerini, çünkü daha henüz netleşmedi durum ve şüphe konusunun onda da olduğunu Sultan'ın röportajına verdiği tepkiyle duyduk. Şimdi bunları cebe koyuyoruz. Ben Aysu Mola'nın kanalına dikkat çekmek istedim. Çünkü dün avukat Sevilay ile beraber bu Sultan'ın videosunu değerlendirdiler ve orada 28. dakikadan sonrayı biraz izlemenizi istiyorum. Orada Röportajı yapan Reyhan Hanım, Kanal D muhabiri, Sultan'a soruyor ellerini hiç tuttu mu gibi bir yer. Yani ben size izlemeniz gereken yeri söyledim. Aysu Mola'nın dün Güllü'nün şüpheli ölümünde Sultan'la röportaj isimli videosundaki 28. dakikaya bir bakmanızı rica edeceğim. Orada zaten Sevilay Hanım bu konunun nasıl ilerlediğini gösterecek sizlere. Orada çünkü Sultan farkında olmadan bütün bir röportaj boyu kendini sakıncalı hiçbir şey söylememeye gayret ederek çektiyse de bir tane bir şey söyledi. Ona bir dikkat edin. Aysu Mola'nın kanalına bir gidin isterim. Artı Berrak Kelemençe'nin kanalında şu söylendi ve ben yalan yanlış bilgilerle zaten kafamızın karıştırıldığının farkındayım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüzü İHA'nın videosunda gerçek reel orada olduğunu zannediyordum. O da orada gerçekte reelde yokmuş. Hadi görüşürüz gerçek videoda yok deniliyor. Ben de farazi konuşuyorum zaten. Çünkü biz gerçek kayıtlar kriminalden gelmeden herhangi bir fikir öne süremiyor hiç kimse YouTube'da yayın yapan ve zaten kafamızda hepimizin şüphe var, işaretler bize şüpheler doğurtuyor ve acımasız asla değiliz. Biz ateş düştüğü yeri yakar biliyoruz ama bizim içimize de o ateşten düştü. Lütfen bizi de anlayın. Ve artı kadın olması zaten, bakın Bakırköy Adliyesi'nin Bakırköy Savcılığında olan bir olayı bugün Medya Blog kanalında dinledim. Medya Blog da bu konunun üzerine gidiyor. Hatta pencerenin kırık olduğunu gidip ilk çeken de Medya Blog kanalıydı biliyorsunuz. Orada Bakırköy'de olan bir olayda mesela değil olmuş olay zaten. Kadın düşüyor ve sevgilisi intihar intihar diye haykırıyor polisleri gördükten sonra, ama komşu ifadeleri çok önemli. Komşular ne diyor biliyor musunuz? Çok kavga ediyorlardı deniyor. Dosya kapatılmış gibi görünüyor. Aynı adli rapor Güllü'nünki gibi çıkıyor. İşte yüksekten düşüp ölme olarak. Ama dosya bir yıl sonra yeniden açıldığında sevgilinin onu ittiği ortaya çıkıyor. Ümitler şu yönde: hiç kimse annesinin kazara bile olsa sonuna sebep olmak istemez. Sizleri çok iyi anlıyoruz ama net söylemlerle gelin. Bir öyle ifade, bir öyle ifade. Avukatlar bir şeyi doğru düzgün yapmaya çalışırken bir bakıyorsunuz o da olmuyor. Onları da anlıyorum ama bizim de kafamızdaki soru işaretlerinin gitmesi lazım. Yani bu halk olarak, halktan biriyim. Biz bu konuları tepkimizi göstermezsek böyle davalar, dosyalar kapatılıp gidiyor. Mesela Rojin Kabaiş olayı kapatılmış ama şimdi ne oldu? DNA çıktı. Hem de iki farklı bölgede iki ayrı insana ait.
Bunlar bir can. Güllü hayatını 52. yaş gününü kutlamayacak kadar kısa olacağını biliyor muydu? Dün 51. yaş doğum gününün videosunu izledim ve çok etkilendim. Daha 52 yaşında neler yapacağım, neler yapacağım demiş ve bu kadının şarkıları çok güzel, böyle nasıl diyeyim? Aa bu Güllü'nün şarkısı, aa bu Güllü'nün, yorumlayan o. Yorumlayan o sonuçta. Yani Türkiye'de yer etmiş bir kadın. Bir de bazı kanallarda da şu var. Olayların temelini psikolojiye dayandırmak. Dayandırmayın. Psikologluk bir durum yok. Psikolojiye dayandırmayın gibi söylemler duydum bir yerde. Onu safi şeye bağlıyorum ben. Hani yani yüzeysel bir yorum yapmaya bağlıyorum. Aslında bütün bu olayların, bütün bu yaşananların en temeli zaten psikoloji arkadaşlar. Şimdi biz her şeyi kendimiz yaşamamıza gerek yok değil mi? Her şeyi kendimizin tecrübe etmesine gerek yok. Ben bu olaydan bile kendi adıma bir sürü ders çıkarttım. Bir, ilişkilerde samimiyetin belli bir dozu oranı olmalı. Sen herkese böyle yüreğini, kalbini, gönlünü açıyorsun. Manevi oğlum, manevi kızım, manevi baba. Yani ailenin sabit bir kurum olduğuyla ilgili ben dedim ki çok fazla verici olmamak gerek bu hayatta dedim. Yani çok fazla iyi niyetli olmamak gerek. Çünkü sen üreten bir insandın Güllü. Ama görüyorsun bak, yani sizler anladınız benim ne demek istediğimi. Kadının hiç iyi yaptığı bir şey yokmuş gibi. Alkol aldı, düştü, öldü. Oynadı, düştü. Ya bu olmaz. O yüzden Tuğberk dün o benim sultanım dedi ya. Böyle dedim işte annesini sahiplenen bir erkek çocuğu nidası gördüm ben. Çünkü ilk çıktıkları röportajda ne dediler? Çok donuktular ikisi de Yalova Adliyesi'nden çıktıklarında şu uzun ifadelerin alındığı. Acımızı yaşayamadık, bize acımızı yaşatmadınız dediler. Hayır, biz bu konuyu irdelerken size acınızı yaşamayın demiyoruz. Asla demiyoruz. Size çok saygı duyuyoruz. Özellikle de kayıp çok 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 büyük. Hani anne sonuçta. Ama onu hissetmek istiyoruz. Hissetmek ve böyle çıkıp yayınlara konuştuğu zaman gerçekten duygularını, yani hiç konuşamayan bir çocuktun, kağıttan bakıyordun. Bak maşallah ne güzel Hakan Ural'ın programına bağlandın, konuştun. Bu olayda tek bir tane kurban olduğunu düşünüyorum ben. Eğer olaylar bizim hayal ettiğimiz, tahayyül ettiğimiz şekildeyse, bu bir itme sonucu olan bir şeyse ya da bir kazaysa tek kurban var biliyor musunuz? Sultan. O kadar çok üzüldüm ki yine burada Sultan'ın o ürkek hali, işte yine aile yapısına gidiyor mevzu. Düzgün aile yapısından gelmeme, işte annenin olmaması, dünyada Sultancığımın annesi yaşıyor olsaydı belki başına bunlar gelmeyecekti. Arkadaş seçimiyle ilgili yine. Hani psikolojiye gitmiyordu, hani duygulara gitmiyordu. Her şey aslında toplumda her yaşanılan şeyin duygulara gidiyor. Beni gör, beni gör deme. Mesela Bir tane arkadaşı Samsun'da olan ifadeye çağrılmış galiba. Ankara'da ifade verecekmiş. Akademisyenmiş ve Güllü'nün kızı orada onun evinde, işte eğer doğruysa da tabii ki iddialar, yasaklı maddeden tedavi görsün diye gitmiş ve orada Güllü'nün kızının söylediği şey, annem eğer şunu şunu yapmasaydı ben de buna bulaşmazdım gibi. Burada kimseyi kötüleme falan değil ama her şey duygulara gidiyor. Çünkü oraya bulaşma, şunu yapma, bunu yapma, bunlar hep yalnızlık, bunlar hep beni gör, bunlar hep işin içinden çıkamama. Bir de Sultan'ın tabiri caizse hani söylemek istemiyorum ama biraz böyle mahzun halleri var. Yani bu olayda fatura Sultan'a kesilecekken böyle ezik de demek istemiyorum ama yönlendirilmeye çok müsait bir kız. Yine buradan bir ders çıkarılabilir. Üniversiteye gidildiği zaman arkadaşlıklara, ailelerin müdahalesine kızıyoruz ya. Biraz çocuklarına bakmaları lazım. Kimlerle arkadaş, nereye gidiyor, nerede kalıyor. Çünkü Sultanımın, ya öyle diyorum çünkü gerçekten ihale ona kalacak gibi korkular içerisindeyim. Biri harcanacak burada eğer bizim iddialarımız, yani bunun kaza ya da itme olduğu doğru olursa. İki kişinin ifadesine şu anda bakılıyor zaten. Olayda iki kişi var. Görmedim görmedimle bu iş gitmez. Yani şu yara burada, şurayı gösteriyorsun. Görmedim. Ne bileyim, çok metrekaresi çok küçük bir oda. Mutlaka biri bir şey görmüştür. Bizi lütfen aydınlatın artık. Bazı davalar bu kadar apar topar çözülürken bu da çözülmüyor. Biz ses kayıtlarının artık temizlenmiş düzgün halini bekliyoruz. Zaten o kamera görüntüsü olmasaydı şu anda toplum olarak Güllü popüler bir isim ama Güllü düştü öldü denecekti. Bu kesin ama kamera görüntüleri insana çok şey hani veriyor. Mesela bırak bırak artık işte Aysu Mola'nın o videosuna gidin, orada Sevilay Hanım aydınlatıyor zaten bu durumu. Böyle bir de Başak Çokan, onun yorumları da çok güzel. Başak Çokan. Böyle arkadaşlar, ben yorumlayanlardan aldım. Bir de üstüne tuzunu biberini ekledim ve işi psikolojiye, işi eğitime, işi aile yapısına getirdim. Bundan sonrasında da neler olacak yine heyecanla, merakla bekliyoruz. Kanala denk gelenler varsa Nazan Maybe YouTube kanalı kitaplar üzerinden hareket ediyor. Bir de bu konularla ilgili ben çok belgesel izlemiştim. Geçmişe gidip bakabilirsiniz. Belgeseller öneriyor size. Kanala denk gelenler lütfen abone olun diyorum. Yorum da yazın tabii. Görüşürüz.